Cuma günü gusül almanın hükmü nedir?
Cuma günü gusül almanın hükmü Hanefi mezhebine göre sünnettir. Yani müstahap olduğunu söyleyen alimler de var. Ama deliller çok kavi olduğundan dolayı sünnet olduğunu söyleyebiliriz. Ancak diğer bazı mezhepler, mesela Zahiriler, bazı rivayetlerden dolayı bunu şey yapmışlardır, vacip olarak kabul etmişlerdir. Gerçekten de rivayetlerin zahirine baktığımızda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mesela bir rivayette Efendimiz buyuruyor ki İzâ etâ ahadukumul cum'ate felyegtesil. Sizden biriniz cumaya geldiği zaman da gusül alsın.
Emir, evet.
Şimdi bu emir. Yani zahiren her emir vücub ifade eder gibi bir anlayışla yaklaştığımızda böyle anlaşılıyor. Diğer bir ifadede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Guslu yevmil cum'a vacibun ala kulli muhtelim. Cuma gününün guslü her baliğ olan kişiye vaciptir buyuruyor. Mesela vacip ifadesi var burada. Şimdi onlar tabii ki bu rivayetlerin zahiri üzerinden bakıp meseleye vaciptir gibi bir görüşe gitmiş olsalar da Hanefi mezhebi olarak biz ve diğer mezheplerde aynı şekilde Cuma günü gusül almanın vacip olmadığını, bilakis müstahap, sünnet olduğunu ifade etmişlerdir ediyoruz. Neden? Çünkü diğer rivayetler zaten bunu sarih şekilde beyan ediyor. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir rivayette buyurur ki Men tevadda'a yevmel cum'a febiha ve ni'met. Kim cuma günü abdest alacak olursa ona devam etsin, o ne güzeldir. Ama ve men igtesele fel guslu afdal. Kim gusledecek olursa gusül daha faziletlidir, daha üstündür, daha güzeldir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki burada gusletmek vaciplik konusu değil, fazilet konusudur.
Evet.
Bu ayetten bunu anlıyoruz. Onun için müstahaptır, sünnettir. Ve cuma günü de mutlaka buna dikkat etmeye, riayet etmeye çalışmak lazımdır. Biraz terk edilen bir sünnet olabiliyor. Ama çok faziletleri vardır ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna teşvik etmiştir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.